on yedinci adımda arkadaşlar beraberiz. Atatürkçülük ve Atatürk ilkeleri iki. Devam ediyoruz. Girişimizi yapalım yine. on birinci sınıf tarih. Atatürk ilkelerinin özellikleri ve dayandığı esasları konuşacağız sizinle birlikte. Arkadaşlar, Atatürk ilkeleri Türk ulusunun aklın ve bilimin önderliğinde medeni toplumlar düzeyine ulaştırmayı hedefleyen, uluslararası bağımsızlık, eşit ve onurlu olarak demokratik kurallar içinde mutlu bir hayat sürülmesini amaçlayan bir düşünce sistemidir. Tarihi ve sosyolojik gelişmelerin sonucunda Türk İnkılabı'nın fikir gücü ve dayanağını oluşturmuş olan ve Türk milletinin ihtiyaçlarından doğan bir ilkedir. Atatürk ilkeleri birbirini tamamlayan ve birbirine bağlı olan bir ilke düzenidir ki burada arkadaşlar bu kısım karşımıza çıkıyor. Birbirini tamamlayan ve birbirine bağlı olması, yenilik ve ilerlemeye açık olması, yani dinamik olması arkadaşlar. Türk tarihinden ve Türk kültüründen temellerini alması Atatürk ilkeleriyle ilgili değerlendirmelerimizde etkili oluyor. Şimdi ilkeleri de tanımlayalım bakalım. Cumhuriyetçilik, Cumhuriyet hem bir devlet hem de bir hükümet şeklidir. Devlet şekli olarak Cumhuriyet, egemenliğin millete ait olmasıdır. Hükümet şekli olarak ise devlet başkanının ve millet meclisinin bir süre için seçimle iş başına gelmesidir. Bununla birlikte Cumhuriyet seçme ve seçilme hakkını tüm vatandaşlara tanır. Atatürk'ün Cumhuriyet'le ilgili sözlerine baktığımızda Türk milletinin tabiat ve adetlerine en uygun idare Cumhuriyet idaresidir. Cumhuriyet rejimi demek demokrasi sistemiyle devlet şekli demektir. Bugün demokrasi fikri daima yükselen bir denizi andırmaktadır şeklinde arkadaşlar ifade etmiştir. Bu Cumhuriyet'le ilgili düşüncelerini baktığımızda Cumhuriyet ilkesinin kavramları halk yönetimi, halkçılık, milliyet, demokrasi, Türkiye Cumhuriyeti, laik devlet, hukuk devleti, sosyal devlet, güçler ayrılığı, demokratik devlet, meclis, seçim, oy ve partidir. Cumhuriyet ilkesi doğrultusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, saltanatın kaldırılması, Cumhuriyet'in ilan edilmesi, çok partili hayata geçiş denemelerinin olması, halifeliğin kaldırılması, kadınlara seçme seçilme hakkının verilmesi, Erkan-ı Harbiye vekaletin kaldırılması. Şimdi bu şu en sonuncusunu hatırladık mı önceki derslerimizden? Ordunun siyasete karışmasını engellenmesi de Cumhuriyetçilik ilkesiyle ilişkilidir sevgili arkadaşlar. Şimdi iki bin on bir yakında bir Y G S sorusu. Sorumuza bakalım. Atatürk, Cumhuriyetimiz henüz çok gençtir. Siyasi ve fikri hayatta olduğu gibi ekonomik işlerde de bireylerin girişimlerinin sonucunu beklemek doğru olmaz. Önemli ve büyük işleri ancak ulusun toplam servetine ve devletin bütün teşkilat ve kuvvetine dayanarak milli egemenliğin uygulanmasını ve yürütülmesini düzenlemekle görevli hükümetin mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde ele alması gerekmektedir. Sevgili arkadaşlar, burada tabii Y G S sınavında vurgulanan soruda dikkat ediniz. Ekonomik işlerde bireylerin girişimlerinin sonuçlarını beklemek doğru olmaz.
Burada bu işlerin yürütülmesi mümkün mertebe hükümet üzerine almalıdır diyerek aslında devletçilik ilkesiyle ilgili bir soru sorulduğunu görüyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki ama hocam hükümetten bahsedilmiş. Arkadaşlar burada hangisinin gerekçesini vurgula-, vurguluyor? Yani eğer burada hangisinden bahsediliyor dese hem cumhuriyetçilik olur, hem halkçılık olur, hem devletçilik olur. Ama burada devletçilik ilkesi, yani iktisadi faaliyetlerin devlet eliyle yürütülmesi vurgulandığı için bu devletçilik ilkesinin temelini oluşturmaktadır. Bunu, bu soruyu arkadaşlar böylelikle değerlendirmiş olduk. Her ne kadar daha cumhuriyetçilik ilkesini bitirmemiş olsak da devletçilikle ilgili bir bilgi sizlere vermiş olduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada sizinle birlikte milliyetçilik ilkesiyle devam edelim. Milliyetçilik kendilerini aynı milletin üyesi sayan kişilerin mensup olduğu toplumu yüceltme isteğidir. Milliyetçilik milli amaca ulaşmak için bir ilke etrafında toplanmayı ifade eder. Atatürk'ün milliyetçilik anlayışında milletler arası ilişkilerde eşitlik, saygı ve barışa önem verilmesi yer almaktadır. Bu anlamda bazı temel ilkeler de belirlenmiştir. Coğrafi ve siyasi birlik, kültür, tarih ve ülkü birliği de arkadaşlar Atatürk milliyetçiliğinin esaslarındandır. Atatürk milliyetçiliği deyince arkadaşlar şöyle ben yani şurada bir boşluğa yazmış olayım. Atatürk milliyetçiliğinin özelliklerini buraya e, yazmış olalım ana hatlarıyla. Bir defa arkadaşlar Atatürk milliyetçiliği laiktir. İkincisi eşitlikçidir. Üçüncüsü ırka dayanmaz. Irk yoktur. Irka dayanmaz. Zaten dine dayanmadığında e, arkadaşlar laik olduğunu söylediğimizde ifade etmiştik. Bu temel bilgileri Atatürk milliyetçilikleri ilgili bileceğiz. Laiktir, eşitlikçidir, ırka dayanmamaktadır. Bu minvaldeki Atatürk'ün sözlerine bakalım. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türk halkının Türk milleti denir. Türk milleti zekidir, çalışkandır. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlik içinde güçlükleri yenmesini bilmiştir. Yetişecek çocuklarımıza ve gençlerimize görecekleri öğreniminin sınırı ne olursa olsun her şeyden önce Türkiye'nin bağımsızlığına, kendi benliğine, milli geleneklerin düşman unsurlarla mücadele etme gereği öğretilmelidir. Bu da arkadaşlar Atatürk'ün milliyetçilik ilkesiyle ilişkilendirilebilecek bir bilgidir. Milliyetçilikle ilgili kavramlar, kültür birliği, tarih birliği, ülke birliği, din birliği yok, bakın dikkat edin. Milletin yüceltilmesi, ırk ayrımı yapılmaması, burada o kastediliyor. Irk ayrımı yapılmaması.
Yazalım buraya, bu yanlış anlaşılmasın. Yapılmaması arkadaşlar. Ops. Sınıf ve zümre ayrımı yapılmaması, yine aynı şekilde siyasi birlik, milli hakimiyet, milletler arası eşitlik, yani başka ülkelere göre eşit olabilmek, cumhuriyetçilik ve halkçılık arkadaşlar. Çünkü cumhuriyetçilik eşitliği de sağladığı için ve Türk milliyetçiliğiyle de ilişkilendirilebiliyor arkadaşlar. Milliyetçilik ilkesi çerçevesinde Türk Dil Kurumu'nun kurulması, Türk Tarih Kurumu'nun kurulması, yeni Türk harflerinin kabulü, Tevhid-i Tedrisat Kanunu, Kabataş Kanunu'nun kabul edilmesi ve kapitülasyonun kaldırılması. Sevgili arkadaşlar, burada tabii notumuzda yeni Türk harflerinin kabul edilmesi diyor ama bunu biz inkılapçılık ilkesi çerçevesinde değerlendirsek daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü ben diyorum ki içinde Türk milli kelimelerini gördüğünüz zaman milliyetçilik diyebilirsiniz ama iki tane şey istisnadır burada. Türk Medeni Kanunu ve yeni Türk alfabesinin kabul edilmesi. Bunları bunu saymamak daha herhalde doğru olsa gerektir arkadaşlar. Milliyetçilik ilkesinde bazı kitaplar yazıyor. Burada biz bakıyoruz Türkiye'deki yayınlarda tam bir böyle e, kanaat birliği olmadığını görüyoruz ama benim görebildiğim kadarıyla yeni Türk harflerinin kabulü ve Türk Medeni Kanunu'nu milliyetçilik olarak saymak herhalde doğru olmayacaktır. Ama işte Türk Parasını kan, Koruma Kanunu'nun kabul edilmesi, Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu ve milli kavramının geçtiği şeyler milliyetçilikle ilişkilendirilebilir, ilintilendirilebilir. Atatürk, Türkiye halkı ırkı ve dini ve kültürel yönden birleşmiş, bir diğerine karşı karşılıklı hürmet ve fedakarlık hisleriyle dolu ve kaderi, geleceği ve çıkarları ortak olan bir toplumdur. Bunu tanımlamayı neyi kastettiği savunma bakalım. Kültürel zenginlikleri paylaşan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını kastetmiş olabilir mi? Kesinlikle. Irkı dini yönden birleşmiş diyor. Buradan anlıyoruz. İnsani değerleri temel alan Atatürk milliyetçiliği olabilir mi? Toplum birlik ve beraberlik ruhuyla bütünleşti Atatürk milliyetçiliği olabilir mi? Öyleyse bunların üçü de kastedilmiştir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Böylelikle bu sorumuzu da çözmüş olduk. Türkiye'de çok partili döneme ilk geçiş denemeleri başarısız olması üzerine kırk beş yılına kadar çok partili döneme geçiş ertelenmiştir. Bu ertelemede aşağıdaki ilkelerden öncelikle hangisinin kötüye kullanılmasını engelleme amacı vardır diye soruluyor arkadaşlar. Laikliktir arkadaşlar bu sorunun cevabı. Çoğu öğrenci bu sınav olduğunda iki bin onda Cumhuriyetçilik yazmış. Soru da neyin kötüye kullanılması engellenmesi? Arkadaşlar e, Cumhuriyetçilik ilkesi kullanılarak laik e, devlet düzeninin yıkılmasına yönelik faaliyetler olduğu için laikliğin kötüye kullanılmasını engellemeye yönelik bir girişimdir. Bu anlamda bu soru o sene bayağı bir değişik platformlarda tartışılan bir soru olmuştu iki bin on Y G S'sinde. Kötüye kullanılmasını engelleme ifadesi geçtiği için soru laiklik ilkesiyle ilişkilendirilebilecek bir soru olacaktır arkadaşlar. Peki halkçılığa gelelim. Halkçılık ilkesi genel olarak bireyleri Bireyler arasında hiçbir farkı gözetilmeksizin halkı tek ve eşit olarak kabul etmektir. Halkçılıkta esas halkın kendini demokratik esaslara uygun olarak yönetmesidir. Şimdi arkadaşlar bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Cumhuriyetçilikle halkçılık birbirine çok yakındır. Zaten ortak şeyleri de vardı ama sosyal alanla ilgili olduğunda biz halkçılık, siyasi alanla ilgili olduğunda cumhuriyetçilik diye arkadaşlar ilişkilendirebiliriz. Ama bu tabii her zaman içinde sürekli e, kabul görecek de bir şey değildir. Öyle bir ayrım yapabilirsiniz. Halkın kendini demokratik esaslara uygun yönetmesidir. Bu bakımdan halkçılık anlayışı siyasi, ekonomik ve toplumsal uygulamalarda halkın yararını ön planda tutulmasını ön, e, öngörür. Atatürk, Türk halkının ırken, dinen ve kültür bakımından birbirine karşı saygılı, özverili duygularıyla dolu e, ve özveri duygularıyla dolu ve çıkarları ortak bir toplum olarak nitelendirmiştir arkadaşlar. Bunu böyle değerlendirmiş oluruz. Sözlerine de bakalım Atatürk'ün. Bir de ayrıca e, sözlerine bakmadan önce herkesin eşit olması, herhangi bir kişi ya da zümreye ayrıcalık tanınmaması ve kesinlikle sınıf mücadelelerinin reddini ve toplumsal dayanışmayı içeren bir şekilde Atatürk'ün halkçılık ilkesinin ilkenin açıklandığını görüyoruz. Nitekim baktığımızda bizim halkımız çıkarları birbirinden farklı sınıf halinde değil, aksine varlıkları ve çalışmaların sonuçları birbirine lazım olan sınıflardan ibarettir. Milli servetin dağıtımında daha mükemmel bir adalet ve emek sarf edenlerin daha yüksek refaha ulaşması milli birliği muhafaza için şarttır. Siyasetler devlet teşkilatımızda daima esaslı bir yankı uyandırmalıdır. Hükümete gelen her başvuru ve şikayet sıradan memurların değil, bizzat bakanın imzalayacağı gerçeklere dayanan bir cevapla karşılanmalıdır diye bu konuyla ilgili sevgili arkadaşlar yorumları, sözleri olduğunu görüyoruz. Bu anlamda halkçılıkla ilgili kavramlar demokrasi, eşitlik, devletçilik, sosyal adalet, milli egemenlik, Türk inkılabı ve devlettir. Halkçılık ilkesi doğrultusundaki inkılaplar, soyadı kanunun kabulü, üstünlük belirten ünvanlar kaldırıldığı için, çiftçiler üzerindeki yükün kaldırılması ile ilişkili olduğu için aşar vergisinin kaldırılması, halka eşit eğitim imkanlarının sunulması açısından millet mektepleri, kadın erkek eşitliğini sosyal, iktisadi e, ve hukuki alanda sağladığı için medeni kanun, yine seçme seçilme hakkıyla kadınlara siyasal haklar verilmesi, kılık kıyafet kanunu ile üstünlük belirten kıyafetlerin kaldırılması, Cumhuriyet'in ilanıyla halk yönetiminin gelmesi, köylüye tarım ürünleri ve malzemelerin verilmesi, bunlar sevgili arkadaşlar halkçılık ilkesi çerçevesinde yapılan inkılaplardır. Ülkedeki seçim sonuçlarını seçmenlerin eğitim düzeyine bakarak yorumlamak ve eğitim düzeyi daha yüksek olanların yönetimde ve siyasette daha çok söz sahibi olması gerektiğini savunmanın hangisine aykırı bir yaklaşım olduğu söylenebilir sevgili arkadaşlar? Elbette eşitliğe, halkçılık ilkesine aykırı bir ilke olduğu söylenebilir sevgili arkadaşlar. Hatta bir seçim öncesinde bir manken Çobandan kendi oyunun daha üstün olduğunu ima eden bir televizyon konuşması yaptığında Türkiye'de bunlar tartışılmıştı sevgili arkadaşlar. E, demokratik ülkelerde hangi konumda olursa olsun elbette insanların oyları eşit kabul edilmelidir. Ama tabii hani bir çobanla mankenin oyu nasıl olmalı dersiniz, bence çobanın oyu daha yüksek olmalıdır diyorum sevgili arkadaşlar. Bu neye aykırı bir durumdur? Halkçılık ilkesine aykırı bir durumdur. Çünkü hangi konumda olursa olsun insanların oyları ve siyasal sistemdeki katılımları eşit olmalıdır. Peki, devletçiliğe geldik. Arkadaşlar devletçilik deyince ekonomiyle ilgili bir ilke olduğunu aklımızdan çıkarmayacağız. Bazı öğrencilerimiz devlet kelimesi geçtiğinde siyasi bir şey olduğunda bunun devletçilikle ilgili olduğunu zannederler. Onun alakası yoktur arkadaşlar. Devletçilik ekonomiyle ilgili bir ilkedir. Bunu unutmayacağız. Arkadaşlar devletçilik ekonomide devlet, millet işbirliğidir. Türkiye'nin ve Türk milletinin ekonomik ihtiyaçlarından doğmuştur. Çünkü özel sektör her ne kadar desteklenmeye çalışılsa da sermaye sıkıntısı çeken, ekonomik girişimlerden çekinen halk kitleleri ekonominin çeşitli alanlarında girişimci hale getirilmesi için devlete desteğine ihtiyaç vardı. Buna rağmen girişimde bulunamayanların faaliyet alanlarında devletin halkın ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik çalışmalarına devletçilik demektedir. Denilmektedir. Atatürk'e göre devletçilik özel teşebbüs hürriyetini ve piyasa ekonomisini reddi demek değildir arkadaşlar. Yani özel sektör korunacak, ancak özel sektörün yetişemediği alanlarda da devlet ne yapacaktır? Devletçilik ilkesi çerçevesinde iktisadi faaliyetler yapacaktır. Bu bağlamda sözlere bakalım. Ekonomi politikamızın önemli amaçlarından biri de toplumun genel çıkarını doğrudan doğruya ilgilendirecek kuruluşlarla ekonomik alandaki teşebbüsleri mali teknik gücümüzün ölçülerine uygun olarak devletleştirmektir. Memlekette her çeşit üretimin artması için kişisel teşebbüsün gerekli olduğunu önemle kaydettikten sonra beyan etmeliyiz ki devlet ve fert birbirine karşı değil, birbirinin tamamlayıcısıdır. İşte belki karma ekonomik düzen olarak ifade edilen özel sektöre reddetmemekle birlikte devletin de iktisadi faaliyetlerde yer almasını savunan devletçilik düşüncesini en iyi yorumlayan cümlelerden birisi de buydu. Türkiye'nin tatbik ettiği devletçilik sistemi on dokuzuncu asırdan beri sosyalist düşünürlerin ileri sürdükleri fikirlerden alınarak tercüme edilmiştir. Sosyalist düşünürlerin bütün iktisadi faaliyetleri devletin yapması şeklindeki tezleri Türkiye için geçerli değildir arkadaşlar. Türkiye'de özel sektörün yetişemediği, eksik bıraktığı alanlarda devletin iktisadi faaliyetler yapması temel esastır. Bu bağlamda devletçilik ilkesi çerçevesinde birinci, ikinci kalkınma planları ki günümüzde bile bu kalkınma planları devam ediyor. yirmi küsür kalkınma planı oldu. Devletin fabrikalar kurması, Etibank ve Maden Tetkik Arama Enstitüsü'nün açılması, bunlar maden işletmeciliği yapılıyor. Kamu iktisadi teşekküllerin kurulması, kamusal amaçla okul, hastane ve tiyatroların açılması devletçilik ilkesiyle ilişkili, ilintili çalışmalardır sevgili arkadaşlar.
Her iktisadi faaliyette devletçilik değildir. Onu unutmamanızı istiyorum sizden. Mesela Teşviki Sanayi Kanunu'nun çıkarılması devletçilik değildir. Kabotaj Kanunu'nun kabul edilmesi, kapitülasyonların kaldırılması, bunlar hepsi milliyetçilik ilkesiyle ilişkilidir. Milli ekonomi oluşturmak amacıyla ilintili gelişmelerdir. Liberal ekonomi ya da milli ekonomi oluşturmakla ilgili e, yapılan, özel sektörü destekleyen ya da yabancılığın tekelini kaldıran gelişmeleri biz devletçilik olarak tanımlamayacağız. Ama burada bir örnek var ki o örneğin iyi anlaşılmasını istiyorum ben. Yabancıların elindeki demir yolu işletmeciliğinin Türkler tarafından satın alınması milliyetçilik. Bu satın alınma sonrasında bu faaliyetin devlet demiryolları tarafından yapılması devletçilik. Bunun halkın menfaatine yararına yapılması halkçılıktır. Böyle bir konuyu bize tam manasıyla anlatabilecek örnekleri de arkadaşlar zaman zaman siz de bu Atatürk ilkelerini anlatırken söylemiş olacağız. Yani bu bağlamda sorulara dikkat etmiş olursunuz ama genel itibariyle ekonomiyle ilgili olan şeyler devletçilik olmakla birlikte tekrar söylüyorum, özel sektörü destekleyen ya da yabancılığın tekelindeki kurumların millileştirilmesini esas alan şeyler, e, uygulamalar e, liberalizm ve milliyetçilik ilkesiyle ilişkilendirilmelidir arkadaşlar. Laikliğe gelelim. Arkadaşlar laiklik üç temel esasla açıklanabilir. Birinci olarak din ve vicdan hürriyetinin sağlanması. İkinci olarak din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması. Üçüncüsü olarak da arkadaşlar akılcılık ve bilimselliğin ön plana çıkarılmasıdır. Bu bağlamda biz laikliği ifade ettiğimizde laiklik, çağdaş olma, toplum ve devlet düzeninde akla ve bilime öncelik verme, din, vicdan ve ibadet özgürlüğünü sağlamaya yönelik e, Türkiye Cumhuriyeti döneminde gerçekleşen uygulamalar olarak anılabilir. Türk milletinin egemenliğini kendi eline almasıyla birlikte laiklik yolunda adım atılmış ve bu bağlamda arkadaşlar halifeliğin kaldırılması, medreselerin, tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması arkadaşlar bunlar e, laikliğin, e, laikliğin çerçevesinde gerçekleşen inkılaplardır. Sözlere bakalım. E, Atatürk'ün sözlerine baktığımızda arkadaşlar ne göreceğiz? Arkadaşlar Atatürk'ün laiklik ilkesi doğrultusundaki sözleri, insanlıkta din hakkındaki bilgi ve anlayış her türlü hurafelerden sıyrılarak gerçek bilim ve fen ışıklarıyla arınmış ve mükemmel oluncaya kadar din oyunu aktörlerine her türlü tesadüf olunacaktır diye arkadaşlar dini suistimal edenlerden bahsetmiştir. Herkes din, mezhep ve benzeri sebeple ayrım gözetmeksizin kanun önünde eşittir. Bizde ruhbanlık yoktur. Hepimiz eşitiz ve dinimizin hükümlerini eşit olarak öğrenmeye mecburuz. Her fert dinini, din işlerini, imanını öğrenmek için bir yere gitmeye muhtaçtır. Orası da mekteptir diye laiklikle ilgili Atatürk'ün sözlerinin olduğunu görüyoruz. Laiklik ilkesiyle ilgili kavramlara baktığımızda demokrasi, dini taassubun kaldırılması, cumhuriyetçilik, milliyetçilik, devlet işlerinin kaldırılması, devlet ve din işlerinin birbirine ayrılması, din ve vicdan hürriyeti halkçılık olarak tanımlayabiliriz. Laiklik ilkesiyle ilgili bazı inkılaplar Bakarak anlamış olalım. Şimdi arkadaşlar bunlar bu laiklik ilkesiyle ilgili inkılaplara baktığımızda bunların birbirini tamamlayan gelişmeler olduğunu görüyoruz. Saltanatın kaldırılmasıyla siyasetteki din gücünü zayıflatılmış, halifenin kaldırılması bu tamamıyla kaldırılmış. Tevhid-i Tedrisat Kanunu tekke, zaviye ve türbelerin kapatılmasıyla eğitim ve sosyal hayattaki din etkisi azaltılmış. Medeni kanunun kabul edilmesiyle birlikte arkadaşlar kadın erkek eşitliğini sağlaması yolunda bazı şer'i hükümler, kadın eşitliğine aykırı görülen hükümler kaldırılmış. Şeriye ve Evkaf vekaletinin kaldırılmasıyla Din ve Vakıflar Bakanlığı'na son verilmiş. Anayasadaki devletin dini İslam'dır maddesi çıkarılmış ve bin dokuz yüz otuz yedi yılında da Atatürk ilkeleri ve doğal olarak da laiklik anayasal güvence altına alınmış, anayasaya dahil edilmiş. Böylelikle de sevgili arkadaşlar laiklik ilkesine yönelik bir takım inkılaplar, kanuni düzenlemeler gerçekleştirilmiştir. Sorumuza bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin otuz Kasım bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde kabul ettiği bir kanunla tekke, türbe ve zaviyeleri kapattığını görüyoruz. Ancak tekke ve zaviyelerden cami ve mescit olanlara dokunulmamış. Bu uygulama laiklik ilkesinin dinlere eşit davranılması, ibadet özgürlüğünün tanınması ile ilişkilidir. Niye cami ve mescitlere dokunulmamış? Din adına bir takım batıl inançların yayılması karşısında devletin taraflı davranması, arkadaşlar devlet tekke ve zaviyelerin kapatılmasını batıl inançların yayılmasını engellemek olarak telakki etmektedir. Bu anlamda değerlendirildiğinde sorunun cevabı iki ve üç olacaktır. Diğer dinlere ve inanışla olarak bu dini farklı din mensuplarına eşit davranıldığına dair burada bir bilgiye rastlanmamaktadır. İnkılapçılık, devrimcilik ilkesine gelelim. İnkılap, çağın ihtiyaçlarını karşılamayan kurumların sonlandırılması, devlet yapısını ve yönetimini değiştirme, halkın katılmasıyla ülkede yeni bir siyasi, sosyal, ekonomik yapının oluşturulmasındandır arkadaşlar. Çağın gerisinde kalmayı önlemeye yönelik bir girişimdir. Atatürk'ün inkılapçılık ilkesi, ilke ve inkılapların korunması, sürekliliği ve işlevselliğinin sağlanması açısından Atatürk'ün düşünce sistemi için önemli bir yere sahiptir. Çağın ve toplumun gereksinimlerini dikkate alarak sürekli yenileşmeyi hedef alan inkılapçılık, Türk inkılabını ve ilkesini dogma olmaktan çıkarmış, süreklilik ve gelişimine ortam hazırlamıştır. Dogma ne? Tartışılmaz fikirler demektir sevgili arkadaşlar. Bu konudaki sözlerine bakalım. Hayatta en gerçek yol gösterici bilimdir. Türk milleti geri bırakmış müesseseleri yıkarak yerlerine milletin en yüksek icaplarına göre ilerlemesini temin edecek yeni müesseseler açılmalıdır. Biz büyük bir inkılap yaptık, memleket bir çağdan yeni bir çağa götürdük gibi sözler arkadaşlar inkılapçılık ilkesiyle ilişkilendirilebilir. İnkılapçılıkla ilgili kavramlar, çağdaş kurumlar, akıl ve bilim, Türk inkılabı, çağdaşlaşma, inkılaplar, evrensellik, uygulanabilir olma ve Atatürk ilkeleridir. İnkılapçılıkla ilgili yapılanlar, Avrupa rakamlarının kabul edilmesi, miladi takvim, mila-, metrik sistem, hafta sonu tatilin pazar olması ve alafranga arkadaşlar saat uygulamasının getirilmesi Alafranga saat uygulaması. Batı rakamlarının kabul edilmesi. Bu da arkadaşlar inkılapçılık çerçevesinde değerlendirilebilir. Peki bakalım. Atatürk benim yaptığım işler biri ötekine bağlı ve gerekli şeylerdir demiştir. Bu sözüyle yaptığı işlerin birbirini tamamladığını, niye biri ötekine bağlı diyor. İkili uygulamalara son verdiği, bir ihtiyaca cevap verdiği gerekli ifadesinden bunu da anlıyoruz arkadaşlar. Zaman içinde yavaş yavaş benimsenme, zaman içerisinde benimsenme diyebilir miyiz arkadaşlar? Bakalım. Birbirine bağlı ve gerekli baktığımızda bir ve üçü görüyoruz arkadaşlar. Bu herhalde dördüncüsü benimsendiğinden bahsedilmiyor. İkili uygulamalara son verildiğinden de bahsedilmiyor arkadaşlar. O yüzden bir ve üç diyoruz bu sorumuza. Peki devam edelim. Milli güç unsurları, siyasi güç arkadaşlar. Mevcut, siyasi gücün, milli gücün unsurlarından olan siyasi gücün mevcut yasalarla sosyal ve kültürel hayata uygun, yeterli ve tam anlamıyla uygulanabiliyor olması lazım. Devlet ve millet bütünleşmesine ortam hazırlaması lazım. Ekonomik güç de arkadaşlar, ülkenin endüstriyel kapasitesinin, sanayi altyapısının ve nitelikli insan gücünün geliştirilmesi ve ihracat miktarının arttırılmasıyla olur. Askeri güç ise milli hedeflere ulaşacak askeri donanım, askeri eğitimli olur. Nüfus, demografik, demografik güç de sevgili arkadaşlar, ülkede de hem nitelik hem de nicelik, hem sayı hem de arkadaşlar yetenekleri açısından iyi bir nüfus gücünün olmasıyla olur. Psikososyal ve kültürel güç de arkadaşlar, siyasal, sosyal ve eğitsel nitelikli kurumların kalitesi, halkın tutum ve davranışları, birlik ve beraberlik anlayışı, moral yani ahlaki ve kültür düzeyiyle ilgili orantılı bir durumdur. Bunların geliştirilmesi psikososyal ve kültürel gücümüzün artmasına katkı sağlayacaktır. Devletin çağdaş uygarlık düzeyinin gereklerine uygun bilimsel ve teknolojik çalışmaları da bilimsel ve teknolojik gücün gelişmesine katkı sağlayacaktır sevgili arkadaşlar. Bir ülkenin jeopolitiğini oluşturan ana unsurlar verilmiş. Bunlardan hangileri ülke jeopolitiğinin değişen unsurlarıdır? Bakalım arkadaşlar, sosyo-kültürel değişebilir, ekonomik değerler değişebilir, askeri değerler ama coğrafi konum, konum o ülkenin sınırları değişmediği müddetçe değişmeyecektir sevgili arkadaşlar. Bu bağlamda bakıldığında bir iki dört demekte fayda vardır. iki bin on üç Y G S sorusuydu bu da. Bunu değerlendirdik. iki bin iki sorusu. Atatürk harp zorunlu ve yaşamsal olmalıdır. Millet yaşamı tehlikeye uğramadıkça harp cinayettir demiştir. Bu sözüyle sivil savunmanın yaygınlaştırılması, barışın korunması var. Sivil savunma ne demek? Harplerde büyük tahribatlar olduğunda toplumun korunması demektir. Milletin kendini savunma hakkının olması zorunlu ve yaşamsal dediğine göre bunu da saymak lazımdır sevgili arkadaşlar. iki ve üç deriz. Peki arkadaşlar, yeni sorumuza bakalım. Atatürk bin dokuz yüz yirmi dört yılında Çaltepe konuşmasında muharebe ve meydan muharebesi demek yalnız iki ordunun değil, iki milletin bütün varlıklarıyla, bütün maddi ve manevi güçleriyle karşı karşıya gelmesidir demiştir. Buna göre hangisini vurguladığı savunulabilir? Savaş tehlikesinin her an her millet için var olduğu, ordunun teknik donanımı yeterli olduğu, ulusal gücün yalnız silahlı güç olmadığı kesinlikle vurgulanmıştır. Ordunun teknik donanımı yeterli olduğundan bahsetmiyor. Savaş tehlikesinde her an var olduğu da burada bahsedilen hususlar arasında değildir sevgili arkadaşlar. Sorumuzun cevabı yalnız üç olacaktır. Peki arkadaşlar, böylelikle bu konumuzu da tamamlıyoruz. Bir soru, örnek soru çözerek bitirmiş olalım. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın üçüncü maddesinde Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Bakın dilden bahsediyor. Evet. Milli Marş'tan bahsediyor. İstiklal Marşı başkenti Ankara'dır. Bunlar arkadaşlar milliyetçilik ilkesiyle ilişkili kavramlardır. Bu soruyu da böylelikle değerlendirmiş olduk. Dördüncü sorumuza bakalım. Yeni Türk Devleti'nden durumlarından hangilerinin sonlandırılması Cumhuriyetçiliği güçlendirir? Nedir Cumhuriyetçilik? Halk yönetimidir. Neyi sonlandırırsa halk yönetimi güçlenir? Kişi yönetimi sonlandırılırsa halk yönetimi güçlenir. Yukarıda kişi yönetimi ile ilgili olanlar saltanat ve hilafet kavramlarıdır. Bunlar kişi egemenliğini gösteren kavramlardır. Mecelle hukukla ilgilidir arkadaşlar. O yüzden sorumuzun cevabı bir ve iki oluyor. Böylelikle bu çalışmamızı da tamamlamış olduk.